Engelleyen sevgili geri döner mi? Bu videoda bu sorunun yanıtını vereceğim sana. Fakat buna geçmeden önce lütfen bu videonun altındaki abone butonuna tıkla ve kanalıma abone ol. Çünkü bu şekilde eski sevgilini en kısa zamanda ve en garantili şekilde geri kazanabilirsin. Evet, bunu da söyledikten sonra direkt mevzuya geçiyorum. Eski sevgilin şu anda seni engellemiş durumda. Yani seni engelledi ve senin zihninde şu soru var. Geri döner mi? Yani sonuçta engelledi seni, seni ve komple ilişki bitti mi şu anda? Bunu düşünüyorsun. Hemen bunun cevabını videonun başında vereyim. Evet, engelleyen sevgili de geri dönebilir. Kesinlikle dönebilir. Onun seni engellemesi her şeyin bitti anlamına gelmiyor. Dolayısıyla burada biraz sakinliğini korumak durumundasın. Sonuçta eğer şu anda engellediyse seni, bunu çeşitli sebeplerden dolayı yapmış olabilir. Ani bir sinirle yapmış olabilir. Gerçekten bitirme niyetli bile yapmış olabilir. Yani bu bile olabilir ama bu bile senin için çok büyük bir ümitsizlik, bundan sonra hayatının bittiği anlamına gelmiyor. Bu durumda bile eğer her şeyi doğru yaparsan onu geri kazanma ihtimalini en yükseklere taşıyabilirsin. Dolayısıyla şunu bilmekte fayda var. Ee, tabii ki karşı tarafın seni engellemesi seni çok üzüyor. Ee, onu çok istiyorsun. Onunla e, illa beraber olmak istiyorsun. Ve onunla bir yaşam sürmek istiyorsun. Onunla hayatını devam ettirmek istiyorsun. Dolayısıyla onu seni böyle engellemesi seni çok üzüyor. Sürekli onu düşünüyorsun. İşte onu geri kazanmak istiyorsun falan. Ve bu duygusallığın içinde mantıklı şeyleri belki kuş perspektifinden yukarıdan kendini izleyerek göremiyorsun. Sana tavsiyem bu duygusallığın içinde bir dur, bir sakinleşmeye çalış. Çünkü sonuç itibariyle dünyanın sonu gerçekten değil engellenmek. Dolayısıyla geri gelme ihtimali de var. Burada yapman gereken bir takım psikolojik şeyler var. Bir kere o engellemenin sana vermiş olduğu psikolojik baskıyı üzerinden en kısa zamanda atmak durumundasın. Çünkü böyle aşk acısıyla işte kendine acıyarak, sürekli kendine e, hakaret ederek veya kendine e, sürekli neden böyle yaptım, işte en sonunda kaçırdım adamı, kızı falan diyerek e, bir yere varamazsın. Dolayısıyla burada biraz bir sakin ol ve şu anda ne olduğunu bir idrak etmeye çalış. Sonuç itibariyle olan şey, karşıdaki insan seni öyle ya da böyle şekilde telefonundan işte engelledi. Yani herhangi bir motivasyonla. Dolayısıyla onu bu motivasyona, yani bu şeye iten şeylerin neler olduğunu çok ciddi anlamda analiz edersen, bunları bu onu bu noktaya iten şeyler üzerinde bir çalışma yaparak onu ciddi anlamda tekrar e, geri kazanma ihtimalini yükseltebilirsin. E, böyle aşırı bir ümitsizliğe gerek yok. Yani tekrar cevabım evet. Eski sevgilin seni engelledi ise bile onu geri kazanmak e, mümkün olabilir. Yani geri dönebilir. Yüzde yüz bir garantisi var mı? E, bu garantiyi sana kimse veremez. Ama senin elinden geleni yapman senin vazifen. Ondan sonrası da zaten kendiliğinden meydana çıkacaktır. Meydana vuku bulacaktır hayatında. Dolayısıyla bunu da söyledikten sonra sana bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Herkese sunmadığım, gerçekten bu konuyla ilgili kendini geliştirmek isteyen, gerçekten bir üst noktaya gelmek isteyen insanlara on beş dakikalık ücretsiz bir görüşme sunuyorum ilk etapta. Bu görüşme neticesinde seninle çalışıp çalışmayacağımızı, nasıl bir yol izlemen gerektiğini kısa ve net bir şekilde sana anlatırım. Evet, on beş dakika çok uzun bir süre değil ama en azından kısa bir tanışmak için iyi bir süre. Dolayısıyla bu süreyi eğer iyi değerlendirirsek senin için iyi bir yol çizebiliriz. Dediğim gibi ilk etapta bir video olacağım. dört tane sorum olacak. Onları yanıtladıktan sonra daha fazla detayları benden alacaksın WhatsApp üzerinden. Evet, bunu da söyledikten sonra bu videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı unutma. Kanalıma abone ol. Tekrar söylüyorum, bunu da söyledikten sonra bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş.